Arabaya bindim de yerlene yerlene gidiyorum Erol. Köye köye köye. Hey. Adın ne la?
Mustafa.
Mustafa'yla Mustafa'yla. He. Ey ey ey. Hadi hadi sonra konuşuruz Erol. Kulağım duymuyor. Hadi. Hadi kardeşim hadi bay.
Süleyman, esrarları komple toplayalım Süleyman.
Aynen Mustafa, onları toplayacağız. Satacağız. Bizim köyde Cafer abi var. O söyledi. Adam gibi adam o ya. Parayı da buldu ha.
Cafer abi tanırım ya. Cafer abi iyi iyi. Neco, ne haber Neco?
Cafer abi iyidir. Neco ne yapıyorsun lan?
İyidir Mustafa. Senden ne haber Mustafa?
Gene mi uyuyorsun? Tüm yol boyunca uyudun ya. Allah Allah. Ne
At.
Ya dün gece çok uyumadım biliyor musun?
uykucu adammışsın.
Dün gece uyuyamadım. Yatakta döndüm döndüm duramadım.
Arkada uyuyup duruyor, yol boyunca uyudu adam ya.
Tabii Mercedes'in koltukları da rahat olunca.
Ya rahat güzel araba yani şimdi.
Ya süspansiyonlar da çok rahat biliyor musun ya?
Rahat rahat. Mustafa yavaş.
Süleyman, arabana azıcık zarar verdim ama olsun.
Korkuttun beni ya.
Kusura bak.
Vallahi korkuttun beni. Ya ödeşiriz, ödeşiriz Mustafa,
Azıcık mı?
Olur olur.
ödeşiriz.
Oradan nereden baksan yirmi bin dolar zarar var.
Onu şimdi halledeceğiz be Neco.
Ödeşiriz. Ödeşiriz ya.
Tofaş değil bu, Mercedes.
Olsun ya, gazoz kapağı da bulduk biz.
<laughs> Ah Mustafa.
Sülo.
Haydi bunlar kim? Mustafa.
Vallahi bilmiyorum Süleyman.
Sıkıntı çıkarmaz Mustafa, gir.
Süleyman hadi yapıştır Süleyman.
Gir gir.
Şuralar.
Hızlıca. Polis siren duyduğun an kaçacağız Mustafa. Siren sesi duyan haber etsin arkadaşlar.
Vallahi biz bu da hemen şuraları bir toplayalım. Evet. Sülo. Acele et Sülo.
Tamam Mustafa, Mustafa hadi bakalım.
Neco sen de ne?
Necmettin abi topluyor mu? Topla be. Al şunları al.
Neco topla Neco Neco. Acele etmemiz lazım. Kaçacağız buradan.
Buna kürek ya.
Aleykümselam abi. Ee, biz burada şey ilaç için topluyoruz da.
Adam şüphelendi.
Ya Sülo çaktırma Sülo.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Patates değil mi bu? Patates değil mi?
Bir şey yok, bir şey yok ya.
Yok yok biliyor bu. Orada ilaç için topluyor, ilaç için. İlaç için o.
Bunlar eczaneye gidiyor,
Bana bak bana.
İlaç için mi?
eczaneye. Fabrikaya gidiyor, oradan ilaç alıyor, oradan eczaneye gidiyor.
Sen ne yapıyorsun burada?
Milletin sağlığını düşünüyoruz.
Keltoş.
Ya abi kusura bakma, patates için topluyoruz biz bunu.
İlaç ilaç.
İlaçmış ilaç.
İlaç ilaç ne patatesi gözünü seveyim. <laughs> İlaç ilaç evet.
Sülo çaktırma Sülo.
Patatesi hormon içinde kullanıyoruz ya. Patates hormon içinde kullanılır.
Sülo çaktırma.
<laughs> Yalnız o konuştuğunuz adam şu an doktora biliyor ilaç değil.
Aynen aynen aynen.
<laughs>
Ne olduğunu biliyor. Çaktırmayın.
Yani ilaç için. Bizim köyde şey var mı?
Aynen. Sülo.
Hocam bizim köyde bir Mehmet Ağa var da onun için topluyoruz. Ona iyi geliyormuş bunlar.
Mustafa.
Efendim.
Mustafa.
Efendim.
Bunların kökleri çok derinde ya. Gazı gazı bitmiyor.
Ya.
Aynen öyle hocam.
Asıl be. Asıl asıl.
Aynen kuşu uçmuyor bizim Mehmet Ağa'nın. Kuşunu uçuracağız. Bunlar onun için topluyoruz.
Va- Vallahi doktorumuz da tam kafa adammış Sülo.
Aman hocam dikkat edin. Biliyor ya. Köydeki de Mehmet Ağa için topluyoruz ya. Mehmet Ağa'nın kuşu mu uçmuyor?
Bak doktor bile biliyor Mehmet Ağa'nın kuşunu.
İyi geliyormuş kuşu uçmayanlara.
Tam uçuruyor işte kuşu.
Necmettin abi sen de al o zaman ya. Senin kuş uçuyor mu ya?
Keçi boynuzundan iyi, keçi boynuzundan. Bak ciddi diyorum, keçi boynuzundan iyidir.
Ya Neco şimdi o konulara girmeyelim Neco ya. Ayıp oluyor ayıp. Burada değil, bunu özelde konuşuruz.
Vallahi ya.
Sülo hadi gidelim.
Burada yazı yabanda. Gidiyoruz mu?
Neco gidelim gidelim.
Şunu da alayım da ben. Ha tamam neyse gidelim hadi.
Gidelim koşun koşun.
Hatta şunu da alayım ya. Al, alacağım bunun kökü hemen kısadayken.
Tamam tamam hadi.
Aldım aldım hadi.
Bizim araba nerede? Mustafa.
Burada burada.
Hah.
Süleyman burada gel.
Mustafa düzgün sür arabayı. Benim ayağım ağrıyor kullanamıyorum.
Tamam gel. Gel gel.
Düzgün süreyim sana da araba emanet dedik.
Hocam bir saniye gitmeyin ya.
Bakın uykudan yeni kalktım belli, gece uyumadım belli.
Bir, bir durun hocam ya.
Ayağımda
Git git.
Bir dakika iner misiniz?
patiklerle geldim ya.
Git git. Hocam iyi günler,
Buyur doktor bey.
Hocam iyi günler, acelemiz var.
acelemiz var kusura bak.
Kusura Hocam bir saniye siz
Kaç kaç. <laughs> Kaç Mustafa kaç. Mustafa kaç.
Mustafa baksana gaza.
arabadan in, arabadan in.
Mustafa. Mustafa kaç Mustafa. Mustafa uçuyoruz Mustafa kaç. Kaç kaç.
Kaçıyoruz Sülo kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaçıyoruz Sülo.
Neyse sıkıntı yok ki Mercedes E dört yüz yirmi güzel gidiyor.
Manyak mıdır ne? De- delisi oranın herhalde bu ya.
Ya araba güzel şimdi Neco ya. Araba araba fena değil. Araba fena değildi işte. Ben sevmiyorum bunları ya. Da klasik midir? Dur.
Ya Mustafa arabama laf etme yani ben seviyorum çok.
Anlamış değilim. Ya başlarım Sülo arabana ya. Ben bir araba alacağım.
Bu arada o oradaki deli miydi neydi ya?
Üf.
O oran delisi herhalde.
Vallahi ben anlamadım. Deli midir, meli midir? Anlamadım.
Vallahi akıl hastanesinden kaçmış bence o yani Mustafa. Giymiş doktorun kıyafetini kaçmış orada takılıyor doktorun.
Acaba beli şey...
Ben yine her zaman gibi konuşamıyorum Süleyman.
Mustafa kilitlendin sen gene ya. Mustafa'ya bir su çalın. Su var mı arkada? Hah, ver. Yüzüne doğru.
Oh yarasın.
Hah. Hah, şimdi kendine gelirsin Mustafa.
Aynen. O herhalde diyorum beyin ameliyatı olmuş.
Bu gene uyuyor ya. Lan kalk lan.
Ee,
Necmettin kalk. Allah Allah.
Neco uyan Neco. Neco senin yüzünden arabayı bariyere vuracaktım Neco.
Sürekli uyuyor ya. Adam arkaya bakıyorum diye.
ne yaptım ben ya?
Uykucuya benziyor bu Neco.
Lan kalk.
Şey Sülo.
Allah Allah. Lan kalk esrar isteyeceğiz. Kalk.
Kalk lan Neco kalk. Uyan.
İyi tamam kalktım ya, rahat bırakın beni. Açın şuradan bir cam açın.
İşimiz çok zor. Bugün.
Aç arka camın düğmesi hangi? Ha şu. Bas şimdi.
Bozuk bozuk çalışmıyor.
Oh.
Mustafa yolu kaçırdı Mustafa.
Oo. Po
Nasıl bozuk? O diğer cam bozuk.
Mustafa kaza oldu.
Benim camım bozuk değil.
Sülo polisi gördün mü Sülo?
Mustafa manyak buralar ya. Biz vallahi çok dikkat etmek lazım. Yani kendine bunu yapan bizi neler yapar ya Mustafa.
Aynen. Aynen Sülo aynen. Gördün polisi. Korktum ya.
Bizi çok fena burada şey yaparlar Mustafa.
Ben vallahi kaza oturmak istemiyorum ya Sülo.
Oturttururlar Mustafa. Yani dikkat etmek lazım.
Eğer öyle bir şey falan varsa hemen topuk ha. Dağdan bayırdan kaçarım bak Sülo.
Aynen öyle.
Arabana acımam.
Lan Mustafa dikkat etsene, orası tren rayı, tren gelse ne yapacak?
Vallahi hiç düşünmüyor ya. Hiç bizim canımızı düşünmüyor.
Vallahi koşun koş.
Polisten duyduğunuz an kaçıyoruz.
Aynen.
Hiçbirinizi tanımam polislere geldiğinde.
Neredeydi bura?
Valla ben de
Burada bir kapı vardı ama dur. Bizim Mehmet Ağa tarif ettiydi. Dur şu.
ben direkt satıyorum bak, ben söyleyeyim, ben direkt işbirliği yaparım.
Ha. Bulduk bulduk. Sülo gel Sülo. Neco sen de gel.
Buldun mu Mustafa?
Buldum buldum. Burası.
Heh, geliyor. Bizim Mehmet Ağa tarif etti de buraya.
Eh.
Heh.
Oh.
Hemen şuradan yap yap.
Bura... Neco Sülo. Burayı hemen halledip gitmemiz lazım. Acil.
Aynen öyle. Dur. Halledeceğiz halledeceğiz. Ver, oradan şeyi versene ha. Necmettin arabanın iki kapısı var.
Uykucu Neco.
Yani ben solda duruyorsam sen de sağdan binebiliyorsun.
O Sülo. Arabayı biraz haşladım ama olsun herhalde.
Ya yol var, sen nereden gidiyorsun Mustafa?
Araba beleş olunca öyle oluyor Sülo. Sıkıntı yok.
Mustafa sana bir daha araba vermeyeceğim ben.
Verme Sülo. Ben kendi arabamı alırım.
Yol var, dağdan gidiyorsun ya.
Bir dakika sefer ama Mustafa'nın altına şöyle jip tarzı bir araba ver ki haşet etmesin. En azından sadece süspansiyon patlar da onu değiştirir.
Ya vallahi ben Mustafa'ya bir daha günahımı vermeyeceğim ya.
Ya Sülo. Boş boş konuşma ya.
Mahvetti arabamı ya. Ama Mustafa öyle, köyde de öyleydi sen. Çocukken alıyordun hep oyuncaklarımı, kırıyordun.
Benim huyumda var o Sülo.
Misketimi çaldı kaç kere. Hala iki misket borcum var.
Ön kaput yamuldu Sülo.
Fark ettim Mustafa. Birazdan senin ağzın neyse Mustafa neyse. Eski dostuz biz.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Eski dost. Yo yo eski. Ama eski dost da bir yere kadar Mustafa şimdi.
Neyse Allah'tan iş yapıyoruz yani. Şey yapmayalım.
Sülo sakin ol.
Evet.
Dikkat çekme.
Beyler sağ tarafa dikkat.
Karakol var. Hapishane var ha. Özel.
Sıkıntı yok. Şey yapalım. Düğüne gidiyor taklidi yapalım.
O zaman hadi.
Birazcık mutlu olun. Ha, hadi bakayım. Elleri görelim. Evet. Ha, ba- basma kornaya basma kornaya. Arabanın sigortası yok. Kornaya basma.
Bir de arabama zarar verme diyorsun değil mi?
Ha, sigortası yok. Onun için diyorum. Sigortası olsa hiç problem değil.
Arabadan duman çıkıyor Sülo.
Muay- Muayenesi var mı bari? Sürme.
Ma muayene var muayene var. Biz sigorta yaptırmadık. O düğün bitti.
Sülo arabandan duman çıkıyor Sülo.
Senin sayende Mustafa yani sana bir de araba vereni
Lastikler kış lastiği mi, yaz lastiği mi?
kışla kışla kaymayız.
Ha, iyi o zaman.
Kaymayız da motor birazdan üstten çıkacak Sülo.
Evet.
Mustafa vallahi senin sayende. Yani o esnarı satınca bana bu arabanın parasını ödeyeceğim Mustafa. Konuşma.
Öderiz Sülo, öderiz.
Yani ben böyle terbiyesizlik görmedim. Ben Mehmet Ağa'nın nasihatini dinleyecektim. Yanlış yaptım. Dedi ki bir gün dedi Mustafa senden bir şeyini isterse verme dedi.
İşte çok yanlış yaptın çok.
Haşa da der dedi. Ben nasihatı dinleyecektim Mustafa.
Büyük adamın sözü her zaman dinlenir Sülo.
Aynen öyle. Ne bilek yani ben sana güvendik. Yanlış yapmışız Mustafa'ya.
Dumandan önümü göremiyorum Sülo ya. Şunu bir söndürsene.
Yalnız Mustafa düşük devirli kullansana şunu ya. Birazdan motor bloğunu çatlatacaksın ha.
Ya çatlayan çatlamış Neco ya.
Vallahi çatlatan çatlattı zaten sağ olsun.
Yol nerede Sülo? O.
Mustafa yolu görmüyorsun daha Mustafa gözünü seveyim sen bir daha basırma.
Evet. Ne yapayım?
Sakin olun, sakin olun.
Durayım.
Allah'tan yani benim ayağım ağrıyor. Ha bu Necmettin'in ehliyeti yok. Senin de var sana da yanlışlıkla vermişler. Biz neyiz ya bu ne ya?
Biz nasıl kaçakçılık yapıyoruz?
Allah Allah.
Biz nasıl eroinci taşıyoruz?
Şu an ehliyetim olmayabilir. İki gün sonra ehliyetim geliyor ama.
Geliyor vallahi sen Mustafa'dan iyi sürüyorsun ya. Mustafa'nın ehliyeti var. on yıldır adamın ehliyeti var. on yıldır süremiyor ya.
Şimdi hakaret.
Nasıl vermişler bilmiyorum ya.
Hakaret, hakaret.
Ama kardeşim yani sen sadece benim arabama bindiğinde mi süremiyorsun?
Hakaret Sülo.
Gerçekten ben anlayamıyorum. Kendi arabasını cincik gibi kullanıyor, benimkine vuruyor, vuruyor. Ben çekememezdik kardeşim yani kusura bak.
Benim arabam Allah. Benim arabam değerli Sülo.
Ha elektrik direğini de yık.
Ama radyatör gitti.
Devleti de peşinde.
Radyatör su akıtmaya başladı ya.
Radyatörüne boş ver ya. Denize bağlarız arabayı.
Sen bir daha sürme arabayı. Ha gel dur. Nereydi?
Dur.
Dur şu ismine bir bakayım. Az daha ileri git bakayım. Şura, şura mı? Şu dükkan herhalde.
Araba bozuldu Sülo.
Ya in ya senin süreceğin arabayı.
Araba bozuldu Sülo.
Ben dedim motor bloğunu çatlatacaksınız diye.
Dur hangi dükkanda?
Ben dedim.
Gelin gelin.
Ora mı?
Aynen.
Ha.
Abi şunları bir boz gözünü seveyim. Hadi.
Sumo kondu ve evet bura. Selamünaleyküm Mehmet dayı gönderdi bizi.
Hadi şunları bir boz. Hadi. Sağ ol abi, sağ ol. Hadi görüşürüz.
Abi şunlarla bir halledersen. Eyvallah babuş eyvallah. Mustafa sen bir ver oradan bir bana beş bin dolar. Araba için.
Sülo, devamını ikinci bölümde çekelim.
Tamam o zaman Mustafa.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bay bay.